Verilen organik bileşik ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkında sistematik adı iki üç dimetil bütandır diyor. Burada arkadaşlar ana zincirimizi şöyle hemen alalım. Bakın iki tane alkil grubumuz dal şeklinde. Ee, ikinci ve üçüncü karbonlara bağlı. Buradan sayarsanız bir, iki, üç, dört şeklinde. İsterseniz sağdan sayın. Simetrik yapı olduğu için bir problem olmayacaktır. Dolayısıyla iki üç dimetil bütandır ifadesi doğru. Normal hekzan bileşiği ile zincir dallanma izomeri gösterir diyor. Şimdi normal hekzanda arkadaşlar altı tane karbon var. Sonuçta alkan yapısı. Burada da yine altı tane karbon ve alkan olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla izomer midir? Doğrudur diyeceğiz. Bir molekülündeki toplam sigma bağı sayısı on dokuzdur diyor. Karbon sayısı altı arkadaşlar. Hemen şöyle C altı, hidrojen sayımız da alkan yapısından dolayı iki N artı iki yapacak. Yani H on dört diyebilirsiniz. Toplam atom sayımız yirmi. Bakın yirmiden bir çıkaracağız. E, düz zincirli yapılarda bir çıkarıyoruz. Halkalı yapı olsaydı çıkarmayacaktık. Direkt atom sayısını söyleyecektik. Burada on dokuz ifadesine doğrudur diyeceğiz. İki tane izopropil alkilin birbirine bağlanması sonucu oluşabilir diyor. Bakın şu kısmı gösteriyorum. Şurası izopropil oluyor. Şurası da izopropil oluyor. Ortadaki karbondan birbirine bağlandığını düşünün. Dolayısıyla bu ifadeye de doğrudur diyeceğiz. E şıkkında moleküldeki tüm sigma bağları S P üç S P üç örtüşmesiyle oluşur diyor. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Karbonlar S P üç hibritleşmesi yapıyor. Dolayısıyla buradaki göstermiş olduğum karbonlar arasındaki bağlar S P üç S P üçtür. Fakat bir de karbonlara bağlı hidrojenler var. Onlara da S P üç ile S örtüşmesi diyeceğiz. Bakın S P üç karbondan kaynaklı, S ise hidrojenden kaynaklıdır. Dolayısıyla sadece S P üç S P üç örtüşmesi ifadesi yanlış olur. Cevabımız E şıkkı olacak.